Arkadaşlar merhaba. Enkesit nivelmanını anlatmak ve en kesitlerde hacim hesaplarını e, anlayabilmek için e, bu videoyu çekiyorum. E, en kesitler biraz önce söylediğim gibi yol projesinde hacim hesabı dediğimiz e, kazı ve dolgu hacimlerinin hesaplanması için kullanılır. E, en kesit için yapılan yükseklik ve uzunluk ölçümleri e, genellikle bir kroki üzerine yazılır. E, eğer nivonun bir kez kurulmasıyla tüm en kesit üzerindeki kesit noktaları ölçülemez ise e, ikinci kez nivoyu kurmak gerekir ve krokiyi de buna göre düzenlememiz gerekiyor. En kesitlerde yatay ve düşey ölçekler e, boy kesitten ayrı olarak e, birbiriyle eşittir. Yani yatay ölçek bir bölü yüz, yüz ise düşey ölçekte bir bölü yüz alınır. Yatay ölçek bir bölü iki yüz ise düşey ölçekte bir bölü iki yüz alınır. Ee, eğer elinizde yükseklik eğrili bir harita varsa en kesit nivelmanı yapmaya gerek yoktur. Ee, ama elinizde böyle bir harita yoksa o zaman arazide en kesit nivelmanı nasıl yapılır şekil üzerinde açıklamaya çalışalım. Ee, şurada kazık şeklini görüyorsunuz. Bu kazık şekli aynı zamanda boy kesit noktasıdır. Yani yol eksenidir. Ee, ve yol eksenine göre e, okumalar arazide geri orta ileri okumalar gerçekleştirilmiş. E, iki yere nivo kurulmuş. Birinci kurulduğu yerden işte e, sol tarafa doğru e, eksenimiz sıfır, sola doğru beş yirmi altı, sola doğru sekiz altmış dört ve sola doğru on metrede yükseklik farkları gözlem düzlemine göre yükseklik farkları ölçülmüş. Aynı şekilde e, sağa doğru üç otuz altı metre, sağa doğru beş seksen beş ve sağa doğru on metrede yine gözlem düzlemi e, çerçevesinde e, geri, orta, ileri okumaları yapılmış. Şimdi e, zaten eksenimizin yüksekliği belirli. Yani bir artı dört yüz seksenin yüksekliği belirli. Onu, e, o yüksekliği nereden alıyoruz derseniz e, birkaç slide öne gittiğimizde arkadaşlar bir artı dört yüz seksenin siyah kotunun yüz yirmi altı nokta dört yüz doksan sekiz metre olarak belirlendiğini boy kesitten gördük. Şimdi tekrar e, en kesit konumuza geçelim. bir artı dört yüz seksenin kotu yüz yirmi altı dört yüz doksan sekiz artı bir nokta yüz elli ikiyi eklersek e, şuradaki yatay eksen olarak belirtilen G D K bir kotuna ulaşırız. Yani o da yüz yirmi yedi altı yüz elli metredir. Demek ki şu e, gözlem düzleminin kotu yüz yirmi yedi altı yüz elli metre. Buna göre beş yirmi altı sola doğru beş yirmi altı metrenin kotunu bulabilmek için iki dokuz yüz kırk beşi çıkaracağım. yüz yirmi yedi altı yüz elliden iki dokuz yüz kırk beş çıkarırsam beş yirmi altının kotu yüz yirmi dört yedi yüz beş. Yine sekiz altmış dördün kotunu bulmak için iki sekiz yüz elli üç çıkaracağım. yüz yirmi yedi altı yüz elliden iki sekiz yüz elli üç çıkarırsam yüz yirmi dört yedi yüz doksan yedi. yüz yirmi yedi altı yüz elliden sola doğru on metrenin kotunu bulmak için de üç nokta iki yüz kırk iki metreyi çıkarıyorum. yüz yirmi dört dört yüz sekiz metre. Gelelim sağ tarafa. Ee, yine sağ tarafta üç otuz altı metrenin kotunu bulabilmek için e, yüz yirmi yedi altı yüz elli metre gözlem düzlemi yüksekliğini kullanacağım. yüz yirmi yedi altı yüz elliden bir nokta sıfır yetmiş beş metre çıkardığım zaman üç otuz altı sağa doğru üç otuz altı metrenin kotunu bulmuş oluruz. O da yüz yirmi altı beş yüz yetmiş beş. Tabi orada e, nivonun yeri değiştiği için yeni bir gözlem düzlemi kotu hesaplamak gerekiyor. E, bunu hesaplayabilmek için de iki nokta beş yüz doksan dört metre sağ üç otuz altı metrenin kotuna iki nokta beş yüz doksan dört metre eklemem gerekiyor. Bu da yüz yirmi dokuz yüz altmış dokuz metre olur. Demek ki e, ikinci gözlem düzleminin kotu arkadaşlar yüz yirmi dokuz yüz altmış dokuz metre. Şimdi sağ e, beş seksen beş ve sağ on metreyi de bu e, gözlem düzlemi kotuna göre hesaplayacağım. yüz yirmi dokuz yüz altmış dokuz metreden bir sekiz yüz yetmiş iki çıkardığımda yüz yirmi yedi iki yüz doksan yedi, yüz yirmi dokuz yüz altmış dokuz metreden bir üç yüz seksen beş çıkardığımda da yüz yirmi yedi yedi yüz seksen dört metre olarak tüm en kesit noktalarının siyah kotlarını tespit etmiş oluyorum. Siyah kotlar tespit edildikten sonra, yol yapıldıktan sonra oluşan kesit tipine de tip en kesit adı verilir. Aşağıda dolgu tipi bir tip en kesit görülüyor. Ee, şu kısımlar Trafiğin temas ettiği yüzey. yüzde iki eğim olarak. yüzde iki eğim verilmesinin nedeni de e, yol yüzeyi üzerine yağan yağmur sularının bir an evvel yoldan e, uzaklaştırılması amacıyla. Yine dörde bir şev. Şev dediğimiz olay eğimin tersidir. Yani eğim tanjant alfaya eşitti. Şev kotanjant alfaya eşit. Yani diğer bir deyişle eğim yükseklik farkı bölü uzunluktu. Şev ise uzunluk bölü yükseklik farkına eşittir. Yani dörde bir dediğimiz dört yatay bir düşey, bire bir, bir yatay, bir düşey şeklinde ifade edebiliriz. <clears throat> Evet, bir e, yol yapıldıktan sonra e, tip en kesiti görüyoruz arkadaşlar. İşte e, iki şerit olarak düşünebiliriz. Gidiş şeridi ve dönüş şeridi. Sağ tarafta e, işte e, taşıtın herhangi bir zorunluluk durumunda durabilmesi için banket dediğimiz e, küçük şerit kısımları var. Ondan sonra şevler devam ediyor. E, tabii burada e, yarma tipi bir enkesit daha sonra ayrıntılı öğreneceğiz. E, yarma hendeği. Sular burada birikecek ve uygun yerde tahliye edilecek. Aynı şekilde şurası hendek kısmı. Su burada birikecek, yol yüzeyi üzerine akan sular veya yukarıdan yarma eteğinden gelen sular bu hendekte birikecek. Uygun bir yerde yolun dışına tahliye edilecek. Evet, bir e, enkesit çizimi örneği arkadaşlar. E, tabii ilk başta biraz karışık gelebilir. Uzaklık e, ve siyah kod var. Bir de kırmızı kod olması gerekiyor. E, yani kırmızı kod buraya yazılmamış ama e, onunla ilgili de mesela yol eksenindeki kırmızı kodumuz bir artı dört yüz seksen için yüz yirmi beş yetmiş yedi. Bunu da nereden alıyoruz? Yine boy kesitten. üç beş slide geriye gittiğimizde dikkat ederseniz bir artı dört yüz seksenin kırmızı kodu yüz yirmi beş yetmiş yedi metre. Evet, e, şuradaki sıfır bölü sıfır arkadaşlar e, Paydaki sıfır e, yükseklik farkını belirtiyor. E, paydadaki sıfır ise eksene uzaklık. Yükseklik farkı da kırmızı kota göre hesaplanıyor. Yani yüz yirmi beş yetmiş yediden kendisini çıkardığımızda sıfır, e, zaten eksen üzerinde olduğu için eksene uzaklığı da sıfır. E, şu noktaya geldiğimizde bir artı dört yüz seksende eksendeki yüksekliğimizi e, yüz yirmi altı dört yüz doksan sekiz metre olarak hesaplamıştık. yüz yirmi altı dört yüz doksan sekizden yüz yirmi beş yetmiş yediyi çıkarırsak sıfır yedi yüz yirmi sekiz artı sıfır yedi yüz yirmi sekiz metre. Yani sıfır noktamızdan yüksek olduğu için artı olarak alıyoruz. Yine eksende olduğu için eksene uzaklığı sıfır alıyoruz. Ee, bir tane sağ e, siyah kot için örnek vereyim. Sağ üç otuz altı metrenin e, doğal arazi yüzeyi kotu bakıyoruz. Sağ üç, yüz yirmi altı beş yüz yetmiş beş. Bundan yüz yirmi beş yetmiş yediyi çıkarırsak arkadaşlar yüz yirmi altı beş yüz yetmiş beşten yüz yirmi beş yetmiş yediyi çıkarırsak sıfır sekiz yüz beş yapacaktır. Ee, eksene uzaklığı da sağ üç otuz altı metre olduğuna göre üç otuz altı. Şimdi gelelim yüzde iki eğime. Ee, genellikle platform genişliği iki şeritli standardı yüksek bir yol için sağa altı metre, sola altı metredir. yüzde iki eğim verirseniz e, yükseklik farkını nasıl bulabiliriz? Eksenden yüzde iki azalan bir eğim verirsek e, aradaki yükseklik farkını eğim çarpı yatay mesafe altı metre ile yüzde ikiyi çarptığınızda sıfır nokta on iki metre yapar. Tabi sıfıra göre daha aşağıda olduğu için eksi sıfır nokta on iki. Aynı şekilde sol taraf için de dikkat ederseniz e, sola olan mesafeler eksi olarak alınır. Yani sağa olan mesafeler artı, sola doğru olan mesafeler eksi alınması gerekiyor. Aksi halde e, bu durum alan hesabında ve hacim hesabında sorun çıkarır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani eksene göre sağa doğru olan uzaklıklar artı, eksene göre sola doğru olan uzaklıklar eksi alınması gerekir.
Ee, söylediğimiz gibi arkadaşlar, e, şev de bir eğimdir. E, yalnız eğimden farkı söylediğimiz gibi eğimin tersidir. Eğim yükseklik farkı bölü uzunluktu. Şev ise uzunluk bölü yükseklik farkı, yani matematiksel olarak kotanjant alfaya karşılık gelir. Tabi e, arkadaşlar e, bir yol e, kesiti oluşturuyorsanız kırmızı kotla siyah kot arasında en kesitlerde üç farklı durum oluşabilir. Birincisi e, dolgu tipi en kesit, ikincisi yarma tipi en kesit, üçüncüsü de karışık tip en kesit. Şu anda görmüş olduğunuz en kesit tipi karışık. Neden karışık deniyor? Çünkü şu kısım e, doğal arazi yüzeyi yukarıdan gidiyor, e, yol yüzeyi aşağıdan gidiyor. Yol yüzeyini oluşturabilmemiz için bu bölgenin kazılması gerekiyor. Yani yarma dediğimiz en kesit tipi. Diğer kısma geçtiğimizde e, doğal arazi yüzeyi yol yüzeyinin altından gidiyor. Yol yüzeyini oluşturabilmemiz için doğal arazi yüzeyini burada doldurmamız gerekiyor. O zaman e, bu kısmı da dolgu olarak adlandırıyoruz. E, bunun dışında arkadaşlar e, sizlere söyleyebileceğimiz yine referans kotumuz e, yüz yirmi dört metre. Bu e, yüz yirmi dört metreye göre çizimler yapılıyor. Söylediğimiz gibi e, yatay ve düşey ölçek en kesitte aynı ve en kesitleri e, hacim hesabında kullanıyoruz. Yol hacimlerinin hesabında. Yol hacminde de iki tür hacim vardır. Bir kazı hacmi e, şurası, bir de dolgu hacmi. Yani e, en kesitlerde bu durum sadece dolgu tipi en kesit şeklinde görünebilir. Sadece yarma tipi en kesit şeklinde görünebilir. Ya da hem dolgu hem de yarma tipi, şu anda e, görmüş olduğunuz en kesit gibi ikisi de görünebilir. Şu kısım arkadaşlar e, yarma hendeği. E, şurada oluşturulan kısım yarma hendeği, sadece yarmada oluşur.